Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar. Umarım iyisinizdir. İyi olmanıza niyet ediyorum, diliyorum Yüce Allah'tan. Şimdi kolektifte, ortak alanda, alanımızda bilmediğimiz, hissedemediğimiz, göremediğimiz negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak videoya başlayalım. Videonun fincanın dış kısmını bakın şöyle göstereyim. Hem yukarıdaki şekil hem de karşılıklı iki şekil var. Onları konuşalım bakalım. Biraz odaklanayım siz. Hmm. Evet, şu yukarıdaki şekilden aşağı doğru karşınızdaki kişiye doğru bir e, bakış, nazar, hastalık. İptal ediyorum. Üzerinizdeki etkilerini ancak sizin hayatınızdaki herhangi birinin, hayatınızdaki kişilerden biri olabilir. Bunu kimin için dinliyorsanız. E, karşınızdakinin hmm, hayatında gözlem altında olduğunu söyleyebiliriz. Siz daha güçlü, daha e, dinamik olacaksınız. Bu da şu demek. Evet, bir şey geçsin. Rabbim şifa versin. Böyle sesleri de pek şey yapmıyorum ama neyse işte. Bazen öyle bir yere gitmek <laughs> istiyorum ki bu ambulans seslerinden uzak, hiç ses olmayan, ne bileyim, çok her e, geçtiğinde çok duygulanıyorum. Üzerime de alınmayı, alınmamayı seçiyorum ancak yine de insanız ve etkileniyoruz. O anda bir e, kalp kalp hızımız e, yani çarpıntı olarak artıyor benim için. Duygulu, bak konuşamadım bile, neyse. Şimdi tekrar Yaradanım sana sığınarak devam ediyorum. Şimdi burada hayatınızdaki kişilerin herhangi birinin ya da sizin yaptığınız bir iş de olabilir, bir gözetim altında. Yani bu eviniz, eşyalarınız, yaptığınız iş, sahip olduğunuz mal, mülk vesaire her neyse bunların bir e, korumasını yapın. Mesela evinizdeyken evinize sürekli böyle şey yapın. Konuşun evinizle. Bu çok önemlidir. Yani eşyalarla, evle kendini tehlikelerden koru deyin. Bu arabanıza da söyleyebilirsiniz. Kendini tehlikelerden koru. O zaman mesela herhangi bir olayda bile araba kendini mutlaka e, kilitler. E, bazı olaylarda böyle şey olmuştur. Bu komutu veren e, bir insanın e, tam arabası çalınacakken hatta araba bir türlü çalışamamış. Böyle bir hikaye de vardı. Bir kitapta okumuştum. O yüzden hani söylemek istediğim, o an zaten niyet etmişsindir. Bunu niyet ettiğin için dua, dua niyetine, dilek niyetine geçmiştir, yerine geçmiştir. Ondan dolayı bunu yapmanızı tavsiye edeceğim burada. Nereden nereye geldik diyeceksiniz. Ancak burada hayatınızdaki e, belli başlı konular, eşyalar, eviniz, sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bilmeniz gerektiğini söyleyen bir fincanla karşı karşıyayız sizin için.
Şükretmeniz, yani sahip olduklarınıza şükret edip şükür enerjisiyle arttırma enerjisi görünüyor burada. Yani şöyle ki, hani diyelim ki şükürler olsun bundan daha iyi nasıl olur? E, çok mutluyum, evim çok güzel, bundan daha iyi nasıl olur? Belki evinde sıkıntılar var, belki işte eski, e, işte tadilata ihtiyacı var, belki çok böyle lüks bir ev değil vesaire ama sen bulunduğun evin enerjisine teşekkür edip bundan daha iyi nasıl oluru çağırırsan, diyor ki bu fincanda, eğer diyor bunu yaparsan diyor sen şükür enerjisiyle varlığını arttıracaksın. Bunu deneyin. Bu fincan için enerji böyle çalışıyor. Bu fincan sahiplerine gelsin. Ee, biraz para biriktirip, bak şuradaki hissiyat ne biliyor musunuz sizin için? Biraz paranız olunca sonra onu böyle bir harcıyorsunuz, kullanıyorsunuz gibi görünüyor. Biraz birikim, biraz harcama, biraz bir, <laughs> yani böyle dengeliyorsunuz, dengeleyemiyorsunuz. Acaba harcamalarınız mı artmış? Böyle biraz geri çekmiş çünkü sizi. Ee, düşünüyorsunuz. Burada çokça düşünme durumu var. Dışarıyla irtibatınızı kesebilir bu durum, sizin haberiniz olsun. Ee, fincanın dışı sosyal ilişkilerdi ya. Hayatınızda işte bir yere çağrılırsanız gitmeyebilirsiniz gibi görünüyor. Bu da maddi maddiyattan. Ya açık açık konuşun. Şu an şu kadar para sınırlı. Şuraya gelebilirim, buraya gidebiliriz diye konuşabilirsiniz çevrenizle. Ya da aile bireyleriyle işte şu kadar param kaldı, bu kadarını kullanabilirim. E, şurada yemek yiyebiliriz, şunu alabiliriz, şun, şu alışverişi yapabiliriz ya da alışveriş yapmayabiliriz gibisinden konuşabilirsiniz. Etrafınızdakilerden de destek alın. Yani sanki burada sırtlanmışsınız her şeyi ya da kendi e, parasızlığınız söz konusuysa bunu paylaşmıyorsunuz gibi görünüyor. E, kendi kendinize çabalayacağınız görünüyor. Yani çabalıyorsunuz. Hani biri on yapacakken biri iki yapıyorsunuz kendi çabanızla. Ama destek alarak hayatınızdaki belki bir balık burcu vardır çok yakınınızda. Balıkların nasip kısmeti bollaşacakmış. O yüzden ne, neydi? Bir balık burcundan destek alabilirsiniz varsa çevrenizde. Şimdilik aklıma balık burçları geldi. Demek ki bir etkileşim var şu an için ki bu çıktı e, kalbimden dilime dökülen. E, destek alabilirsiniz. Aranız kötü de olsa belki iyileştirebilirsiniz. Yani bu çıkar ilişkisi değil, sadece o kişiyle bir fikir alışverişi ve destek de olabilir. Belki maddi destek de alabilirsiniz bu kişilerden. Görünen odur. Sosyal ilişkilerinize bir de Başak Burcu hissettim. Bakalım. Ee, Başaklarla da alakalı bir konu çözümlenecek görünüyor. Yani bu e, mahkemelik bir konu gibi de görünüyor. Ama bir konunun çözümleneceğini hissettirdi fincanın dış kısmı. Dediğim gibi sosyal ilişkileri konuştuğumuz için. Bir de terazilerle alakalı bir his, böyle odaklandıkça bütün burçlar çıkacak galiba sevgili oğlaklar.
Terazilerle ilgili de bir e, sanki böyle onun yanında olmanız gerekecek. O terazi varsa etrafınızda. O kişinin bir hastaneye e, desteği mesela belki muayeneye gidecek, onun yanında ameliyat olacak, onun yanında vesaire. Bakın varsa etrafınızda iptal ediyorum üzerindeki etkilerini. Belki güzellikle alakalı bir operasyondur, bilemeyiz. Belki bir cilt bakımıdır, yanında olacaksındır, öyle diyelim. Çünkü hissettiğim derin bir şey değil, kişiye özeldir bunlar. Evet, biz fincanın iç kısmını biz açalım bir. <laughs> Fazlaca bazen şey der, bir yerde otururuz, ablam der ki Esma bence kalkalım. <laughs> Ben çok detay vermeye başlayınca ya da yani resmen seans yap, yani yap, yapmaya başladığımı gören ablam Esma bence kalkalım, konuyu mu değiştirsek, çok detaylara girmesek mi? Bazen böyle etrafında seni senden daha çok düşünen insanların olması iyidir. Yaptığın şeyi hataya bir daha düşmemek için. Çünkü ben bir konuşunca yani başkası olsa o orada bir seans yapar, iyi de alır yani karşılığını. Neyse, öyle işte. Gönülden geçenleri söylemek böyle işte bazen aklına maddiyat gelmiyor ama yerine göre de olması gerekir. Burada da söylemek istediğim sanki buna benziyor, anladınız mı? Böyle her şeyi karşılıksız paylaşmamak da olabilir. Yani ama bilgi de yani bilgi de paylaşıldıkça güzeldir ve şöyle bir şey var. Tabii ki öğrendiğini paylaştıkça pekişir. Bir öğrenci derste öğrendiğini eve gelip tekrar ederse aklında kalır muhabbeti gibi. Ama bir insan sana sormadan gidip onun falına bakıyorsan o ayrı bir şey olmaz. O yanlıştır. Orada karma yaratırsın. Onu da söyleyeyim. Evet. Yine bak burada tam muhabbetin üstüne aynı şeyi hissettirdi burası bana. Şurada e, hayatında senden yardım istemeyen birine gidip yardım edeceksin gibi görünüyor. Bak bu e, belki psikolojisi yani işte depresyonda olan bir kişidir. Belki sosyal medyada tanıdığım biridir. Birilerine böyle destek mesajları, destek, yanında olurum bilmem ne. E, belki durumu senden maddi durumu daha iyi olan birine sen elindekini de verme isteği görünüyor. Bunun için ne yap biliyor musun? Yani orada bir dengeyi, şira, hani şey der ya, şirazeyi kaydırmak. Dengeyi şaşırdığınız, şaşarsanız bakın denge çok önemlidir. Hayatta denge bir o tarafa bir bu tarafa, hani gerçekten dengede olmak. Yani e, namaz kılanlar biliyordur belki Fatiha'da Sırat-ı Müstakim kırk kere mi söylüyor, söyleniyor gün içerisinde, her e, rekatta herhalde okunuyorsa, işte benim de bilgim bu kadar, düşünün. Hani bildiğimi söylüyorum, bilenler yazarlar yorumlara. kırk defa Sırat-ı Müstakim diyorsan Fatiha'da orada şey beni denge insanı kıl diyorsun ya, dua ediyorsun Yaradan'a. Denge o kadar önemli yani orada sana hatırlatıyor. Diyor ki dengeyi mesela yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli olmazsa biri kırk dokuz, biri elli bir olursa, olarsa orada şey olursunuz. Tekrar böyle ayak hani şey olur ya, bir engele takılır, bir tökezlersin, bir düşme gibi olur ya.
Yani birine senden yardım istemeden para verirsen, gel senin işlerini yapayım dersen orada dengeyi şaşarsın. Ne yap biliyor musun burada? Eğer böyle bir şey yaparsanız. Yarın öbür gün bu başınıza gelirse söylediğim aklınıza gelsin. Fincanda çıktığı için söylüyorum bunu böyle üstüne basa basa. Biri senden yardım istemeden gidip ona para verirsen, ha belki çok sıkılan, çekinen, işte gerçekten para ihtiyacı olan biridir ama, ama bir yandan da yani o insanın orada kaderi, kaderini hızlandırıyorsun. Yani orada onun öğrenmesi gereken şeyi geciktiriyorsun. Şey, pardon, geciktirmiyorsun. Hemen öne alıyorsun ve e, o kişi o oradan alacağı dersi alamıyor. Yani sen diyorsun ki senin yerine ben temizleyeyim, senin yerine ben yemek yapayım, senin yerine ben doğrayayım, <laughs> senin yerine ben işte işe gideyim, senin yerine ben sınava gireyim gibi bir şey oluyor. Yani e, ondan sonra da sen bir bakıyorsun sen sen değilsin. Senin kimliğin başkaları, sen başkasısın. Sonra adını unutuyorsun. Yüzünü aynaya baktığında kendini tanımıyorsun. Bu ben miyim? Aa, benim cildim ne zaman lekelendi? Ne zaman ben ben oldu? İşte e, ne zaman tüylendi? Tamam mı? Hele kadınların er, erkeksileşip çenelerinde e, tüylenme, e, kıl vesaire çıkması demek eril enerjisini arttırması demektir. Bu da işte sorumluluk, erkek sorumluluklarını yaptığı anlamına gelir. Burada bunları yaparsanız bedeninizi de tanıyamazsınız, ruhunuzu da tanıyamazsınız. Evet, buralar çok önemliydi. O yüzden bu kadar konuştuk. Hmm. Tam her şey yolunda, tam çok güzel gidiyor derken hayatındaki insanlar seni yine yanıltmıyor görünüyor. Böyle aa ne kadar neşeliyim, ne kadar huzurluyum, ne kadar mutluyum dediğin anda karşıdakinin bak karakteri, bak şurada da var, şurada da var. Böyle her seferinde önünde tak engel. Yani sen tam bir şeyleri savaşarak, mücadele vererek başardığını zannederken o insanların bir daha senin hayatında böyle bir şey yapacakken yurt dışına gitmek istiyorsun, gidemezsin. Spora gitmek istiyorsun, gidemezsin. İşte kursa gitmek istiyorsun, gidemezsin. Ne bileyim başka ne vardır? Arkadaşlarınla buluşacaksın, gidemezsin. Tek başına bir şey yapacaksın. Eğer ailen veya partnerin veya birileri sana engel oluyorsa, direkt engel olmuyor, olmayıp da dolaylı olarak engel oluyorlarsa bunda da bir sıkıntı var. Yani sen orada yine gün içerisinde saatlerini başkalarına ay- ayırmışsın demektir. Burada yapman gereken asıl senin yardım alman. Tamam mı? Mesela gün içerisinde işlerin bitmiyorsa, ev işlerin, dışarı işlerin, yemek vesaire bir türlü işin içinden çıkamıyorsan yardım almak zorundasın. Orada bir e, mutlaka bir e, yardımcı tutup ya evini temizletme konusunda ya yemek konusunda mutlaka birilerinden destek al. Ya da yemek konusunu çöz. E, yani her gün çok dört dörtlük yemek yapmana gerek. Bugün de çorba yap, bugün de kahvaltı ikram et. Anladın mı? Evdekilere öyle bir hazırlık yap. Gerçekten bunların Burada enerjisi çok önemli. Bu video muhtemelen işin içinden çıkamayanlara gelecek. Bir türlü hayatını düzene sokamayanlara, bir türlü işte yetiştiremeyenlere. Yani her şeyiniz dört dörtlük olmak zorunda değil. Ondan dolayı biraz, biraz böyle mükemmelliyetçiliği bırakın, rafa kaldırın diyor fincan. Ama bir dahaki fincanda ne çıkar bilemem. Bu fincanda kendinize kızmayın mükemmel olamadığınız için. Dört dörtlük olamadığınız için kendinize öfkelenmeyin e, diyor. Sonra eleştiri alırsın. Eleştiriyi de oğlak kabul etmez. Tamam mı? Burada sen kendini içten eleştiriyorsan, işte işimi bitiremedim, şunu yapamadım, bunu denkleştiremedim, e, işte cilt bakımımı yapamadım, kuaföre gidemedim, erkeksen başka sıkıntılar, kadınsan başka bilmem ne, neleri unuttuysan. Orada kendine içsel olarak kendini eksik hissedersen, çevrenden de eksik hissettirilirsen bu sefer eleştiri alırsın. Net alırsın yani. Kendini içsel olarak eksik bulduğunda net eleştiri alırsın. Sonra dersin ya bu kim ya beni eleştiriyor? Bu kim ki? Bunun ne haddine ki? Ama sen kendin izin vermiş oluyorsun. E, aura, auran açık olur çünkü o zaman yani herhangi bir eleştiriye. Bak şimdi burada dikkat ediyorsanız şimdi bu tarafta, bu taraf çok farklı renk olarak da şöyle bir hissiyatı var. Sen kendi iç aleminde, kendi dünyanda, kendi sevdiklerinle mutlu yaşamak istiyorsun. Ama birilerinin de seninle uğraştığını hissediyorsun. Burada maneviyatta seni konuşan, seninle uğraşan birilerinin olduğunu hissediyor olabilirsin. Bak durup dururken birden içine huzursuzluk geliyorsa bu kolektiften de akış olabilir. Ama geçmişten de birileri seni konuşuyor olduğunu da hissedebilirsin. Ee, şöyle bir şey var. Çocukluktaki komşunla alakalı. Şuraya bakınca direkt çocukluk, yani böyle aile evindeyken, küçükken bir komşu ile gidiş gelişiniz varsa onu hissettirdi. O kişilerin sanki sizden böyle haber alma isteği var ama bir yandan da kolektiften de akan şöyle bir şey de olabiliyor. İçinize birden kötü bir his geldiyse bu kime ait değil, bu bana ait değil, bu bana ait değil, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait. Ee, ve bunun, bunu evrene yol, yani bunu yolluyorum de. Bir kapı açılsın, o kapıdan at onu, o düşünceyi ve kapıyı kapat hayalinde. Gerçekten bunu yapın. Ben gün içinde bunu yapıyorum ve çok rahatlıyorum. Yani yoksa onun dışında kolektifte böyle yağmur gibi yağan bir sürü bilgi akışı var. Ve bunun spiritüel olarak hani hisleri açık olan insanlar daha net görürler, hissederler. Hiçbir şey yokken, tam huzurlu huzurlu oturacakken birden için huzursuz oluyorsa bunu yapmanı tavsiye ederim. Orada bir açıklık kalmıştır. Tamam mı? Kendini korumaya alman gerekir. Burada arabayla ev arasında kalmış oğlaklar görüyorum. Bak tam orta kısımda. Ev mi alayım, araba mı alayım? Arabamı satıp eve mi çevireyim, evi satıp bilmem ne mi yap? Böyle bir e, şey varsa yorumlarda zaten yazarsınız. Burada karışıklık var. Ya da netsiniz ya da partnerinizle alakalı bir durumdur bu. E, ev, araba, bakayım biraz daha bir yatırım. Evet, dolar, euro. <laughs> Ben de şey gibi birdenbire şey oldum. Yatırımcı. Hiç, hiç de alakam yoktur. <laughs> Neyse, olmasına niyet ediyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey bakalım. Hı.
E, net görüyorsunuzdur. Burada biraz bakalım bakalım. Hmm. Bak, hayatındaki kişi ya da kişiler ya da bu sensin. Çok düşünüyorsunuz. Yani bu aralar düşünmekten böyle artık e, bayağı bir derin derin hmm, zihninizde bir aşırı düşünmekten bakın unutkanlık gibi bir yüz ifadesi görüyor musunuz bu kısımda? O, o yüzden o kız şu kısım. Şura. Bir dakika, kalem bir de gidebilse şurası. Çok düşünmekten e, bir de hayatınızdaki sırları paylaşmak istemiyorsunuz ama muhtemelen yakınınızdakiler mi paylaşıyor? Yani belki siz paylaşmak istemiyorsunuzdur, aile içindekiler paylaşıyordur. Ondan dolayı bir e, sıkıntınız var gibi hissettirdi. Yani sen düşünmüyorsundur. Hani hayatında ilerleyen bir şeyi işte alacak, verecek, satın aldığınız ya da ne bileyim bir arsa satın alırsın, bir çelik ev yaptırırsın, işte ne bileyim bir hayatında hayalini kurduğun bir, bir sürü şeye sahip olmak istiyorsundur. Ama böyle ailedeki ağzı ne derler, boş boğazlar mı denir? Ya da ağzında laf tutamayanların bir şeyleri söylemesi onu geciktirmiş görünüyor, tamam mı? Sen aile fertleriyle konuş tek tek, varsa ailenizde yaşadığınız birileri de ki bak şu aramızda kalsın ya da siz onunla da paylaşmayın aile ama hani ortak bir paranız varsa ve alım satım bir şeyler yapacaksanız de ki bak işimiz bitsin, söylemeye de gerek yok. İlla evimiz olduğunu söylemeye de gerek yok, arabamız olduğunu söylemeye gerek yok. Ondan sonra ne bileyim arsamız <laughs> olduğunu söyle. Burada böyle bir enerji var. Bakın ben hani bunu yapın demiyorum ama buradaki enerji bu. Yoksa e, kesinlikle bir oğlak hani hiçbir şey saklama gereği de duymaz, söyleme gereği de duymaz. Niye açıklama yapayım der. Ancak burada diyor ki bu fincan sahipleri e, sosyal ilişkilerinde birazcık daha böyle e, ne çok yardım etsin, ne çok parasını göstersin, ne çok harcasın, kullansın. E, çünkü böyle bir bir enerji akışınızda bir düğüm veya fazlaca akış var. Eğer bileğinize ya da bir yerlere işte ip bağlayıp işte şu niyetim olsun da bu ip açılsın çözülsün diye yaptıysanız yapmamanızda fayda var görünüyor. Yani düğümler birazcık böyle sıkıştırmış olabilir. Evi neyle silin biliyor musunuz? Gül suları oluyor ya. Bir dakika, benim şurada var. Şöyle alt kısmını göstereceğim. Bak. Böyle e, şeyle siliyorsanız vileda vesaire neyse ne deniyorsa yer yeri sildiğiniz şeyleri böyle gül suları doldurun, tamam mı? Evin enerjisi bir frekansı yükselsin. E, bunu yapın, çok iyi gelecek, tavsiye ediyorum gül suyuyla ama şeye dökün, balkona falan ya da bir yere dökün işte tuvalet ya, ya da ne bileyim nasıl içinizden geliyorsa. E, iyi gelecek. Burada bir düğümün çözülmesi gerek hayatınızda ama yok birine gideyim çözdüreyim, düğümleri çözdüreyim bilmem ne değil. Kendi zihninde çözmen gerekiyor. Hmm.
Dengesiz birileri var burada. Onu, tam videoyu kapatacağım. Dengesizlik hissettim. Evet. Bir çok iyi, bir sana bir çok aşık, çok yakın, bir çok uzak. Bir seni seviyorum, bir seni sevmiyorum. Ay bir sen çok iyi dostsun, bir de uzak. Yani senin hayatında böyle dengesiz insanların olma sebebi nedir bakalım? Bu seni şaşırtmış ve biraz ağlatmış görünüyor. Ee, burada bu insana yine fazlaca vakit ayırmışsın kendinle alakalı olacağına. E diyeceksin ki oho Esma Hanım, o zaman hiç sevdiklerimize vakit ayırmayalım da bütün gün kendimize mi vakit ayıralım? Yani onun dengesini de siz tutturacaksınız artık ya da işte onu da söyleyeyim. Bakayım başka, yine video kapanmıyor. Ben kapatmak istiyorum, yine kalbimden tık sesi gelmiyor. Yani o kapanma sesi bitti diye hissedemiyorum. Çok marifetli, çok yetenekli bir e, hayatınızda bir ya arkadaşınız gel, yeni bir arkadaş edineceksiniz ama çok marifetli bir kişi bu. Bu kişi sizin hayatınızda kendi yeteneklerinizi hatırlatacak birisi. Böyle biri var ve veya geçmişte vardı, o insanı özlüyorsunuz da olabilir. Geçmişteki bazı e, bitmiş arkadaşlıklarınız ya da ilişkilerinizle alakalı bazı şeyleri aklınızdan geçiriyorsunuz ve özlüyorsunuz. Eğer böyle bir şey yaşamışsanız, bakın geçmişte bıraktığınız, ayrıldığınız arkadaşlıklarınızı ya da ilişkilerinizi özlerseniz direkt karşınıza çıkar, söyleyeyim. Ve bu kişiyle muhtemelen bir karşılaşırsınız ya da telefon eder ya başka bir şey. Ama şöyle düşünün, o insanla enerjiniz o anda bitmiş ve artık iki tarafın da birbirine ihtiyacı kalmamıştır. Yani sen alacağını aldın, o vereceğin enerjiyi verdin, alacağın enerjiyi aldın. Enerjiler bitmiştir. Karşı tarafta yine aynı şekilde. Bir daha karşılaşırsan e, muhtemelen şeyi hatırlayacaksın. Ya ben bu kişiyi özlemişim ama hiç de özlenecek bir tarafı da yokmuşu hatırlayacaksın. Hatırlatacaktır sana buluşursan, görüşürsen. Ama yine de o karşıdakinin de enerjisi değişebilir yani bilemeyiz. Belki fayda görürsün. Yine de illaki bir şey yaşamak istiyorsan git ve yaşa. Şifa olsun, hoşça kalın.